Arkadaşlar, herkese merhaba. Tıraş oldum. Evet, altından bahsedeceğim. Güvenli liman. Altın parlak, ağır ve kolay tepkimeye girmeyen bir metal çeşididir. O nedenle altın dış etkenlerden fazla etkilenmez. Örneğin altın paslanmaz ve kararmaz. National Geographic dergisinde yer alan bir saptamaya göre tarih boyunca çıkarılan altının toplamı 160 bin tonun üzerinde olduğu tahmin edilmektedir. Bu miktar ancak iki olimpik havuzu dolduracak büyüklüktedir. İki olimpik havuzu dolduracak büyüklüktedir. Yine aynı dergide yer alan tahminlerine göre bugüne kadar çıkarılmış altının yarısı merkez bankalarının ve bankaların rezervlerinde yer almaktadır. Altının ayar derecesi, pardon yanlış söyledim. Altının saflık derecesi ayar ya da karat denilen ölçüyle ölçülür. Altın standardı sistemi ilk kez 1821 tarihinde İngiltere'de ortaya kondu. 1937 yılından itibaren sistemi uygulayan ülke sadece Amerika Birleşik Devletleri kaldı. Ama Amerika Birleşik Devletleri 1971 tarihinde bu sistemi terk edince dünyada parasının karşılığı altın olan bir ülke kalmadı. Ancak merkez bankaları altını rezerv olarak tutmaya devam ediyor. Bunun bir nedeni geçmişte paranın altın karşılığı olduğu dönemden kalan rezervlerdir. Bir nedeni de altının ender bir metal olmasından kaynaklanmaktadır. Gelişmiş ülkelerin merkez bankaları bastıkları paraların karşılığında altın rezervi bulundurmuşlar. Evet, altın rezervi bulundurmuşlar. Ve karşılık uygulaması kalktıktan sonra da bu rezervleri tutmaya devam etmişlerdir. Buna karşılık gelişme yolundaki ekonomilerde Parasallaşma daha geç gerçekleştiği için onlarda altın rezervi düşük kalmıştır. Gelişme yolundaki ekonomilerde altın rezervi yüksek değildir. Döviz rezervi yüksektir. Gelişmiş ekonomilerde halkın altın tutma alışkanlığı pek yoktur. Oysa gelişme yolundaki ülkelerin önemli bir bölümünde halkın altın alma ve saklama eğilimi vardır. Günümüzde altın fiyatlarının nasıl bir seyir çizeceği sorusu merak edilen konuların önünde gelmektedir. Evet, mesela Cumhuriyet altını Darphane ve Damga Matbaası tarafından basılan 22 ayar altın paradır. Ata altını ve ziynet altın olmak üzere iki türü vardır. Türkiye açısından yalnızca altın fiyatları değil, doların hareketi de önem taşımaktadır. Çünkü Türk yatırımcı altın yatırımını TL ile yapmaktadır ve altın fiyatları dünyada dolara göre belirlenmektedir. Altın fiyatı dünyada yükselirken Türkiye'de dolar kuru da yükseliyorsa altın yatırımcısı yüksek kazanç sağlar. TL ile altın yatırımı yapanlar için en iyi durum ve senaryo budur. Altın fiyatı dünyada düşerken dolar da Türk lirası karşısında değer kaybediyorsa TL ile yatırım yapanlar büyük kayıplar yaşarlar. Yine TL ile altın yatırımı yapanlar için kabus senaryosu budur. Bu iki hal arasındaki durumlarda kazançlar da kayıplar da olabilmektedir. Biri düşer, biri sabit kalabilir ya da yükselebilir. Evet, veyahut yükselebilir. Duruma göre kazanç veyahut kayıp ortaya çıkabilmektedir. Altın yatırımını Türk lirası ile yapacak olanlar bu yatırıma sabırlı ve uzun vadeli yaklaşmalı. Aksi halde altın yatırımından uzak durmalıdırlar. Evet, portföy oluşturmalı. Hisse senedi ve altın portföyde bulunmalıdır. Hisse senedi ağırlıklı olarak ama içinde mutlaka altında bulunan bir sepet oluşturmalıdır. Hisse senedi yatırımı kısa dönemde büyük kayıplara da yol açabilir, kazançlara da yol açabilir. O yüzden çok temkinli olunmalıdır.
Çünkü hisse senedi spekülasyonlara çok açık bir yatırım aracıdır. Buna karşılık altın fazla vaat etmese bile kazançta, ancak kayıp olarak pek yaşanmamaktadır. Altın spekülasyonlara açık değildir. Ancak hisse senedi spekülasyonlara çok açıktır. Arkadaşlar, sizlerin de desteği ve takdiriyle kanalımızı büyütmek istiyorum. Sorularınız olursa yorumlarda yazınız. İnsanlık hali anlatırken biraz heyecanlı olabilirim. Umarım, ümit ediyorum ki 2024 yılı bize kazanç, sağlık, huzur, mutluluk getirir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Sağlıcakla.